Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bende de bir huy var. Başladığım işi yarım bırakmayı sevmiyorum. Şu anda titriyorum, üşüyorum, ateşim var. Ama en sakin bulduğum yer bahçede çekimlerimi yapmaya çalışıyorum. Az önceki şeyden dolayı da kusura bakmayın. Bir serum taktırdım. Ama mutlaka bu konuşmaları tamamlamam lazım. Şimdiki konuşmam da karaciğer rahatsızlıkları ile ilgili. Bizim tabii en sık rastladığımız hepatit. Hepatit nedir? Ben kısaca size onu anlatayım. Hepatit ya da halk arasında bilinen sarılık. Karaciğerin işlemini tam olarak görememesine bağlı vücuttan alınan bazı maddelerin karaciğerde eritilerek, öğütülerek dışarı atılmaması, bunun neticesinde de vücudu zehirleyen bilirubinin vücutta birikmesi sarılık hastalığı olarak değerlendirilir. Yeni doğan sarılığıyla karıştırılmamalıdır. Sarılıkların birçok sebebi vardır. Karaciğerin herhangi bir şekilde hasarlanması ve bunun belli dereceleri var. 6 derece, 4'ün üzerinde olması siroz olarak geçer. Maalesef birçok hastalıkta siroza bağlı ölümler çok fazla gözükmektedir. Şimdi karaciğeri etkileyen en çok sebepler neler? Bunları kısaca bahsedeyim. Ama işlerinden sadece hepatitleri anlatacağız. Karaciğeri etkileyen en büyük sorunlar karaciğer yağlanması, çok yoğun alkol tüketimi, çok yoğun et tüketimi, çok yağlı yiyeceklerin tüketilmesi, vücuda zararlı yapay gıdaların alınması, işte kola içmek gibi veya işte çok yağlı yemekler yemek gibi. Bunlar zaman içerisinde karaciğerde tahribata yol açıyor. Karaciğere bir fabrika olarak düşünün. Ve zaman içerisinde bu karaciğer iş göremez hale geliyor. Biz buna siroz diyoruz. Bir de hepatitlerde sirozun etkenleri içerisinde A hepatiti var. Bu genelde çocuklarda gördüğümüz, hani 18 ve 24. ayda aşıları yapılan sulardan bulaşan bir mikrop. %10 vakada ölümle sonuçlanıyor. %90 vakada birçoğumuz hatta bu hastalıkla temas etmiş, geçirmişizdir. Farkında bile olamadığımız bir durum. Bu hepatit A'ların ülkemizde son dönemde görülme sıklığı çok azalmıştır aşılanmaya bağlı olarak. Bir diğer sebep de hepatit B. Maalesef hepatit B'nin belirgin bir çözümü yok.
İlerleyici karaciğer hasarına bağlı olarak 20-25 yıllık bir süre içerisinde siroza dönüşen kaçınılmaz bir hastalık. Maalesef ülkemizdeki her 8 kişiden biri hepatit taşıyıcısı, hepatit B veya C taşıyıcısı. Hepatit B'de genelde semptomlar çok hızlı gözükmez, zaman içerisinde oluşur. Ne olur bunlar? İşte yavaş yavaş yorgunluk, bitkinlik hissedersiniz. Ellerde titreme olabilir, sinirlilik hali olabilir. Gözlerde solukluk, el ayalarında solukluk olur. Gözlerde yavaş yavaş sararmalar başlar. Gözün beyazında sarılıklar oluşmaya başlar. Bitkinlik hali oluşur. Sürekli uykuya meyillidir insanlar. Burada tabii ki karaciğer yorgunluğuna bir defa bakılması lazım. Doktora gittiğinde çoğu esasında geç kalmış vakalardır. Hepatit B'nin bilinen bir tedavisi yok. Sadece semptomları durdurmaya yönelik bir tedavi sürecini alınıyor insanlar. Karaciğerde yavaş yavaş bölgesel taşlaşmalar oluşuyor ve bu taşlaşmalar bir süre sonra karaciğerin %80'ini kaplıyor. Hepatit B mikrobuyla oluşuyor. Hepatit B mikrobuyla oluştuğu için hücre içerisinde mutlaka hepatit B'yi ortaya çıkaran testlerin yapılması lazım. Burada antikorlar var. Bunlar nelerdir? Hepatit B antikoru olarak HBS, HBS vücutta antijeni yani hastalığın olduğunu gösteren bir şey. Anti-HBS ise vücudun koruyuculuğunu gösterir. Anti-HBS'nin 100'ün üzerinde olması gerekiyor ki onun için her 5 senede bir hepatit B aşısını yaptırmak gerekiyor. Çok şükür ki aşısı olan bir durum. Zaman içerisinde bu hepatit B'ye bağlı işte hepatit B, hepatit üstüne bir de hepatit süper enfeksiyon, hepatit D denen bir hepatit daha etkileniyor. Bu ölüm sürecini çok daha hızlandırıyor. Maalesef ölümlerin %60'ı bu sebeple oluyor. Ne yapmak lazım? Hafif gıdalarla beslenmek lazım. Özellikle sebze ağırlıklı gıdaları çokça tüketmek lazım. Kereviz, enginar, brokoli gibi gıdaların içerisinde molibden bolca bulunduğu için molibden ve selenyum karaciğeri koruyucu etkileri var. Her gün nar suyu tüketmek lazım ve 2 günde bir mutlaka limon, portakal ve greyfurtun içinde olduğu meyve sularından içmek lazım.
Karaciğer yağlanmasında eğer protein ağırlıklı bir diyette beslenmez isek bir süre sonra kaslarda erime ve karın şişliği başlar. Karın şişliği için de sürekli karından su almak gerekir. Haraza taşı var. Belki duymuşsunuzdur. Büyükbaş hayvanların safrasından çıkar. Bu taşı manda yoğurduyla karıştırıp yemek karaciğeri yeniler ve hepatit B'lerin birçoğunda bu tedavinin etkin olduğunu ben gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Hepatit B kronik ve öldürücü bir mikroptur. Çok kolay geçer. İnsanların birbirlerine dikkat etmesi lazım. Aynı havluyu kullanmakla, aynı çatalı kullanmakla veya işte eli yarayken çocuğa değmekte bile büyüklerden çocuklara geçebilir. Bir hepatit C de ayrı bir mikrop. Bu hepatit C daha hızlı gelişimli bir mikroptur. Genellikle 10 sene içerisinde ölümle sonuçlanır. Şu dönemde tedavisi konusunda çok ciddi ilerlemeler var. Tedavisi bulundu diye söyleniyor ama maalesef ülkemizin en az %2'lik bir kısmı daha önce hepatit C ile karşılaştı ve sirotik değişiklikler başladığı için maalesef bunlar sirotik değişiklikleri geri çevirmiyorlar ve hastalık ilerleyişine devam ediyor. Bunda da bol bol manda yoğurdu yemek sarılıkların özellikle tedavisinde etkindir. Yine özel hazırlanan, bu hafta içerisinde hazırlayacağım çaylardan içmek, vücudu kuvveti tutucu, erkekler için Gilavit, bayanlar için de Gilavit GB öneriyorum. Vitaminlerden kullanmak sizler için rahatlatıcı etkileri olacaktır. Sağlıklı günler ve iyi bayramlar dileklerimle bir dersin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.